Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle P U B G Battlegrounds videosu çekiyoruz. Üçlü kurduk arkadaşlar. Serbest mod ve oyun başladı arkadaşlar. Yağız ve Eyüp arkadaşlar. Üç kişi maç yapıyoruz. Bana mı diyorsun? Ben, ben ne oynayacağım? Ben Avuk'u geliştireyim. En son kademenin bir altında ya şimdi öldürme şeyi olarak. Ben Avuk alacağım. Bir de ne geliştirsem sniper olarak. Ee, ne geliştirsem? M yirmi dört, M yirmi dört, Avuk M yirmi dört siz. Siz ne söyleyin be? Kanka söyleyin bir silah söyleyin ne oynayacaksınız. Sen A C'yi güzel oynuyorsun. A C'yi geliştir hem. Tamam mı? Sen A C oyna bence benim düşüncem. Sen bilirsin tabii oynayacaksansın. Sniper sen kendin seç. Avuk M K on kime? Tamam hadi. Ee, şimdi Toki'lere atlıyoruz. Ondan sonra Pochinki'ye alanı verirse Pochinki. Şöyle bir rota yapalım. Tamam hadi. Başlıyoruz. Oğlum avuk şaka maka bayağı yükselttim lan öldürme değil mi Kalpi? Kalpi öyle yanma yanma. Karışıklık oluyor kanka. Bir tane daha yanmaya gerek yok. Alanı nereye vereceğini olarak düşündüm. Öyle yaptım ya. Sesim benim çok iyi geliyor mu? Tamam. dört numarayı takip ediyorsun diyecektim. Beni takip etmişsin sonradan. Kanka şöyle yapalım bence. Toki değil de okulu atlayalım. Tamam mı? Okulu bir alalım. Ondan sonra okulda silah falan toplayalım. Ondan sonra Tokilere baskın yapalım. En kötü mü? Adam atladı adam. Bir dakika maça odaklan. Kalpi maça odak. Tabanca buldum. Lan Eyüp burada adam vardı. Nereye gitti? Eyüp aşağı insene bir. Seni taramalım var mı? Tam aşağı in. Adam aşağıya atlamış. Onu al.
Aşağıya atmıştı. Çatıda diye. Ben de aşağı iniyorum hemen. M on altı A dört var. Geçen gün M on altı A dörtte bir iki vs bir atmışım. Hem de evin içinde. Kırmızı, kırmızı lazer taktım. Duyuyorsunuz mu? Tamam. Sesim geliyor değil mi? Duyuyorsunuz. Bir atmışım. Adamlarda bir de iyi oyunculardı. Aa, barrel çektim. Bir tane daha A C var isteyene. Bana bir avuk bulsak. Kanka işaretim, işaretimde. Sende barrel var mı? Aa, bizim dört numara adam aldı. Avuk göremediniz mi siz ya? Aa, aha adam sesi aldım. Önümde adam var. Önümde adam var. Aynen aynen. Oğlum var ya. Şunu kulübeye bana salın. Ka kulübeyi bana salın dedim Allah'tan ya. Aa, adam var. Lan önümüzde avuklu var. Tamam, teşekkürler avuk için. Oğlum bu ne lan böyle? Silah sesleri bir susmuyor. Hadi beyler, Toki baskın. Hodri. Ne? İyi, senin mermi falan yok mu? Şş, gel kalpi şuraya. Kalpi şuraya gel. Kapı açık bak. Ya of. Var ya o. Ne ne? Deme kanka şöyle şeyler. Allah'ım salli. Hani videodayız ya. Videodayız ya. Ha, anladın mı? Geliyor. Geliyor. Hı? Geliyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Al hemen yapıştı ha. Oğlum ne vuruldunuz? Dört vuruldu. Oğlum hayır lan. Eyüp senden daha az seviyesi var. Sallama kalbi bana uydurun ha. Adam altmış sekiz seviye. Ben, sen benden daha da yüksek seviye diyorsun. Öyle zaten. Aha. Bak El Fatiha, El Fatiha. Tokyo'larda adamlar şey gelmiş, okula gelmiş Tokyo'dakiler. Aa bak. Bak A C var burada. İşaretim. Aha. Oğlum gene ölüyordu bu çocuk ha. Bu çocuk gene ölüyordu. Ben sıkıyorum ben. Sesimiz adama gitmiyor oğlum. Biz sesli sohbetteyiz ya. Onda sesli sohbet olmadığı için gidiyor ya. Yo. Yo bulamadım ben. Aha. Adam var adam. Oğlum. Dur. Oğlum siz duymuyorsunuz mu lan? Allah Allah. Aa o. Oğlum siz vallahi affedersiniz de. Sağır mısınız lan?
Allah'ım bir de yere yatıyor pusucu. Böyle yere yatırlar işte. Sen yere yatmana gerek yok. Ben yatarım. Ha? Oğlum ben yatmam lan, yatırırım. Aferin sana. Şu havuzu kanka biriniz direksiyona geç, geçebilir mi? Havuza biriniz direksiyona geçsin, şuraya basalım bak, dolu adam. Sıkma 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 sıkma. Sıkma sıkma, görüyorum, sıkma. Kanka sıkma. Bas hadi, kökle gazı, gazı kökle. Kanka soldan açıl, soldan açıl, tamam mı? Soldan açıl. Evet bak şurada, sen şuralarda dur. Bak şuralarda. Oğlum bana kanka adamları sıkacağım diye bana sıkacaktınız ha. Dibimden geçiyor mermileriniz. Aa vallahi vurdum lan. Oha. Ne? Ne? Bir dakika.
Ne diyorsun bir de de duymadım, dur bir de söyle. Kas. Söyleyeceksin mi Kalpi? Yo, sıkıyorum bildin. Sizinle aynı hassasiyet oynuyorum. Hayır, kalpiyle değil de. Aynen. Kendim vuruyorum yani. Bir şey yok. Bildiğim sık. Aa! Ne oldu oğlum?
Çanta var yanında.
He? Kırmızı lazerler. Kırmızılar. Kırmızılar.
Kendin çanta. Al kendin iç.
Kırmızı lazerleri alırdım da. dört x'e daha böyle güzel gidiyor. Tamamdır. Bir anda aldım değil mi adamı? <laughs> Sen sıkana kadar ben adamı aldım. Değil mi? Vallahi seksen yaptım onlara ya. seksen güzel ya. Çok da değil, o ortadan ortanın biraz üstünde. Benim böyle şeylerde seksen kullanırım ben genellikle. Ço- oğlum aşırı parlak lan. Aşırı parlak. Kendine kötülüğü oluyor ya. Aha, ses aldım. Önümde adam var. Bak Essela'yı okuyun bakayım. Vuruş da benden gelsin. Oku Essela'yı. Kalp oku. Essela. Bir dakika. Tamam Essela. Bilmiyorum ki. Bakmadım. Bir şeyle altısı olan var mı ya? Lan. Siz mi sıkıyorsunuz? Nerede adam? Öylesine sıkmayın lan. Aynen sıkma. Hem mermi gider hem de yerimizi belli edersin.
<laughs> Aynen, düşmanın değil mi? Düşmanın çipini aldın da adamlar seni görebiliyor nereye gittiğini. Sana pusu falan yapabilirler yani. Bir kere sana ne oldu biliyor musun? Bizim takım arkadaşı bir tane yabancı bir tane oyuncu, P U B G oynayan bir tane oyuncu bizim adamın çipini almış, Türk. Bir bakıyorsun ama haritada mavi çip hareket ediyor. Ben de abi diyorum, abi bu çip nasıl hareket ediyor? E, bilmiyorum dedi, tamam mı? Ondan sonra ben anladım, adam almış, mavi çip hareket ediyor. Adamın yerini öğrendim de, tamam mı? Yerini görüyorum ya. Adama önüne geldim, adamın önünü kestim. Gittim adamı vurdum. Aa, önümüzde adamlar var beyler. Bak şu taraftan, şu taraftan ses aldım. Bir kişiyi sıktı. Bak şu, aha kar denediler. Bak kar şuradan geldi. Beyler ön ve solumuzda adam var, haberiniz olsun. Sesler geliyor. Önü, aa bizim adamı vurdular. Koşun. Lan koşun koşun. Hayır oğlum ya, adama yardım edin. Kaç seviye adam? Adam bot değil oğlum. Dördüncü adama, adama siz bot mu diyorsunuz? Gelin hadi gelin. Koşun koşun. Adama yardım edelim. Kanka siz vurulsanız ee, adam mesela takım arkadaşını tutmak isteseniz, tutmasını isteseniz, adam gelmese üzülür müsünüz, mutlu mu olursunuz? Bak işte. Kötü örnek. Oğlum siz niye böylesiniz lan? E gördüm, ne olmuş? M G'si var. Tamam anladım. Bizim adamın, ah ananı, şurada adam var. Avuklu. Güzel sprey atıyor, helal olsun. Ananı! <laughs> Bombadan adam gitti. <laughs> Bomba attım, ondan da adam gitti lan. Alırsın sen onu. Onu sana saldık.
Aa vallahi şuradan da adam aldım miniyle. Kanka şuraya tarayın acil. Beni duyuyorsunuz mu? Şuraya tarayın. Oğlum adam A F K mı lan? iki yüz kırk beş metreden avuk S. Mükemmel ya. Lan çıkar kafanı. Kafanı demişim kendine. beş elli altı lazım. Bir dakika, bir sıkmayın sıkmayın bir sıkmayın bir. He şu tarafta adam var bu arada. Sesi. Aa aynen aynen koş koş. Birisi benimle gelsin. Acil birisi beni koysun. Kanka acil. Aa burada adam var. Şu içte adam var. Sesi aldım. Acil birisi benimle geliyor mu? Tamam. Nerede bu? Oğlum valla tabelalar da adam gibi gözüküyor lan. Oğlum oraya da sise de bomba attım. Nasıl? Aa! Aa birisi bana M yirmi dört çok pis denedi. Aa şurada adam var. Vallahi kaçtı, helal olsun. Hadi artık ya. Oğlum ne kadar korkak oyuncu var bu oyunda ya. Hemen. Aa lan! Seni kim vurdu? Dur dur, sakin ol sakin ol sakin ol. Alo. Nerede nerede nereden sıktı?
Kanka adam şu tarafta. Orası benim sağım olmuyor kanka. Aa şurada. Oğlum şimdi değil. Şimdi tarayamam. Helal olsun, güzel ese atıyor dayımın oğlu. <laughs> Sü, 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 sü. Aha gördüm. Hadi be. Gördün mü E S'yi? Yemedi ama. Lan lan lan. Geri çekil, geri geri gitme oraya. Ben de vururum arkandan. Geri çekil. Kanka geri çekil. Bunu niye herkes bu kadar is- Ne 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 bu? Çok güzel skin, evet çok güzel skin. Ama her so- gören her kişi ben de istiyorum diyor. Vurdun mu onu? A M G'li daha vuramamışsın. Benim sesim çok değişik geliyor. Aha gördüm gördüm. Vuracağım şimdi ona. Vuracağım ama. Tamam işte. Eyüp'ü vurmasın niye taradım? Yoksa Eyüp'ü çekecekti. Doğru değil mi? Hadi lan güzel gidiyoruz. Allah izin verirse. Sakin oynayalım. Gel şu bir dakika kanka. Kanka maça odaklanalım lütfen ya. Bak lütfen diyorum. Maça odaklanalım. Şu anda maçtayız ya kanka. Abi kişi kalmış. Eyüp niye ses vermiyor lan?
Bir tanesi alanı. Kesin çok alanı.
Ha.
Şu kulübeye bir bakayım ne? Ba- o kulüp bombam zaten benim var ya dolu. Bereket benim bombam. beş tane bombam var. Ananı satayım. Pusmuş. Kanka bilmiyorum ya. Oğlum pusmuş ya. Lan oğlum açıkta durun biraz oyna lan. Ya Allah'ım yarabbim saçma sapan ölecek şimdi ya. Oğlum pusmuş adam arkamdan vurdu benim herhalde. Lan açıkta. Aa orada. Hadi lan bomba bomba bomba. Bomba çek. Bomba çek. <laughs> Bomba çek. <laughs> Bomba. <laughs> Lan beni çek. Hayır kanka. Molotof at, molotof. Molotof at. Ya Allah. Şimdi ölecek adam. Aa çok güzel, çok güzel. Yanıyor herhalde. Sağ. Aha yok. Önüne atmışsın. Hadi lan. Molotof at, molotof at, molotof at, molotof at. Aa vur vur vur. Vur vur. Hayır molotof atma, adam açıkta. Bravo be. Ya! Bir dakika. Arkadaşlar win geldi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Huhu. Oğlum ne adam vur. Ben tam kulübeye dur bir dakika sıkmasana kanka. Sıkmasana be. Ben tam adama bomba deneyecektim tamam mı? Adam gitti arkamdan vurdu. Ya ben bu, bu pusuculardan ne? Şş, şş, ben bu pusuculardan var ya yani. Kalp hep pusucular vuruyor beni ya. Doğru değil mi? Lan gel, tam bomba atacağım. Allah'ım ya Rabbi. He yatmış kanka yatmış. Otlara yatmış. Pusmuş işte. Neyse güzel maçtı arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Mükemmel bir maçtı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.